Merhaba arkadaşlar. Şimdi size aslında en başta yapmam gereken şeyi şu an yapıyorum. O da gelen mesajlar üzerine bu videoyu yapıyorum. Şimdi takıya başlarken takı malzemeleri nelerdir? Neler kullanmalıyız? Hangi malzemeler mutlaka olmazsa olmaz? Boncukların isimleri, numaraları nelerdir? Bununla ilgili kısa bir video çekeceğim. Ama tek videoya tabii ki bunu sığdıramayacağım. İki videoda ya da 3 videoda falan tamamlamayı düşünüyorum. Şimdi öncelikle eğer ben takıya başlayacağım diyorsanız mutlaka olmazsa olmazınız şu iki pense olmak zorunda. Birisi bakın şöyle kenarları iç kısmı çizgili çizgilidir. Karga burun. Diğeri de kıvırıcı yuvarlak uçlu penseniz mutlaka olması lazım. Makasınız mutlaka olması lazım. Yani normal herhangi bir makas olması lazım. Çakmağınız mutlaka olması lazım. Bu oje bazı modellerde ben kullanıyorum ama siz yani alabilirsiniz, almayabilirsiniz. 502 yapıştırıcım mutlaka bulunduruyorum. Bazen gerekli oluyor takıların kapamalarında. Evet, boncuk ipimiz zaten ana malzemelerimizden bir tanesi, mutlaka olması gerekiyor. Her ipi kullanmayın arkadaşlar. Bakın Nylbond yazıyor. Gördüğünüz gibi bu markayı tercih edin. Bunun bir üst kalitelisi olan Miyuki'nin orijinal ipidir. Daha sonra budur. Ve bir de çizmelinin ipi var. Ama ben bu çizmelinin ipini takı yaparken değil de model çıkartırken kullanıyorum. Çünkü takı model çıkartırken bu iplerimi ziyan etmek istemiyorum. Bunlar daha çabuk şey olabiliyor, kopabiliyor. O yüzden model çıkartırken ziyan da olsa önemli değil diye çizmeliyi kullanıyorum. Dediğim gibi boncuk ipiniz mutlaka olması gerekiyor. Boncuk iğneniz her türlü iğne olmuyor arkadaşlar. Kiminiz dikiş iğnesiyle yapıyorsunuz. Hayır, dikiş iğnesiyle olmaz. Ben burada 3 boy iğne ile çalışıyorum. 11 numara var, 16 numara var. Bir de uzun bir iğnem var. Bunları kullanıyorum. Real, Royal ya da Regal marka iğneyi kullanıyorum. Kapatamadım şimdi tek elle. Ve mutlaka 20'lik misina olmak zorunda. Bu kutuyu da şöyle ki bunlar biliyorsunuz şey için kullanılıyor, makyaj için kullanılıyor. Siz de böyle bir şey alabilirsiniz. Ben makyaj ürünlerini çıkarttım. Sadece dikiş ipler falan, işte bu gördüğünüz takı malzemeleriyle doldurdum. Daha kullanışlı oldu, iyi oldu benim için. Şimdi gelelim boncuk türlerine. Bir de şu var. Bu daha sonraki aşamalarda belki alabilirsiniz. İlk başlarken almak zorunda değilsiniz. Bu da vernik spreyimiz. Daha sonrasında isterseniz daha kalıcı olması için takılarımızın üzerine her türlü boncuk ve metal aparatların, zincirlerin üzerine sıkabiliyorsunuz. Gerekli de kesin gerekli diyemem ama isteğe bağlı diyebiliriz. Evet, şimdi gelelim boncuk türlerini tanımaya. Evet arkadaşlar, bakın. Burada 06 numara, 08 numara, 11 numara ve 15 numara. Yani büyüklüklerin numaraları bu şekilde. En büyük 6 numaradır. Ondan sonra 8 numara, 11 ve 15 numara. 15 numara kum boncuk. Yani bu sadece Miyuki'nin çıkarttığı bir boncuk. Normalde başka bir markada yok bu 15 numara. Diğerleri mesela bu 11 numarayı şu şekilde alıyorsunuz. Böyle ipe dizili şekilde satılır. 11 numara, bakın şuradaki pembe olan ve bu kum boncukla yapabildiğimiz modellerden de şöyle göstereyim. Mesela bakın bunu çalışabilirsiniz. Böyle bir model çalışabilirsiniz. Ondan sonra yine bir tane daha şöyle göstereyim. Bakın bunlar kum boncukla çalışılmış. Ben bütün modellerden göstermeyeceğim. Size şöyle küçük küçük örnek olarak gösteriyorum. Çünkü çok fazla konu ve içerik var. Ben kısa kısa anlatacağım. Dediğim gibi bu 11 numara sadece ipe dizilidir. <clears throat> Diğerleri ise 08, 06 ve 15 numara gramla satılır. Yani şöyle ipe dizili değildir. Bu şekilde gramla poşette satılır. Bunu öğrendik. Tamam. 15 numara sadece Miyuki'de var ve en küçük boydur. Takıda boncukların en küçüğü 15 numaradır. Ondan sonra ipe dizili kum, bunu hapishane işi için falan, en çok hapishane işinde zaten bu kullanılır. 11 numara ipe dizili olan. Bu 08 numara, bu da 6 numara. Şimdi ne dedik? Kum boncukla şöyle bir şey yapabilirsiniz. Şu an yanımda herhalde 15 numara ile alakalı bir model almadım. Tamam, neyse. Bunları geçtik. Şimdi gelelim Aa, 15 numara var burada. Buldum. Mesela şurada görmüş olduğunuz boncuk 0,15. En minik boncuk. Bunu genelde niçin kullanıyoruz biliyor musunuz? Böyle yaptığımız takıların böyle aralarında falan çok kullanıyoruz. 15 numara Miyuki'nin oluyor. Bunu unutmayın. Gelelim tilalara. Tilalarda da 3 boy vardır. Tam tila, yarım tila ve çeyrek tila arkadaşlar. Bu tilaları da unutmuyoruz. 3 boy var ve size hemen şöyle bir örnek. Evet. Şurada her iki boy çalışılmış mesela. Bakın burada bakır olan tam tila, altındaki mavi olan da yarım tila. Şu da gördüğünüz yine yarım tila ile yapılmış bir örnek. Bir de şu da tam tila ile yapılmış bir örnek. Başka şurada da yine çeyrek tila ile yapılmış bir örnek. Bu örnekler çok çok fazla arkadaşlar. Benim dediğim gibi zamanım çok olmadığı için kısa kısa gösteriyorum. Bakın bu modelde de yine aralarda kullanılan çeyrek tiladır. Evet, tilaları da ne yaptık? Öğrenmiş olduk. 3 boy tila var. Tam, yarım ve çeyrek. Ve benim size gösterdiğim modellerden çok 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 daha fazla örnekler var. Bunu da söyleyeyim yeni başlayanlar için. Şimdi gelelim bu boncuk türüne. Bu da gördüğünüz iki boy küp boncuk var. 4 numara ve bit boy. Şimdi bunlarla da nasıl çalışmalar olabilir? Yine bir küçük şöyle bakın. Bu büyük olan, şuradaki büyük olan küp. Bir de küçük olana, evet şurada da küçük olan. Bakın aradaki farkı da şöyle yan yana koyduğumda bakın şu kırmızıyla bakın yan yana şöyle gördüğünüzde aradaki farkı da anlayacaksınız. Yine bu da şöyle göstereyim, mıknatıslar hep birbirine yapışıyor. Bu da yine mini küp. Bunda da iki boy var. Gördüğünüz gibi büyük boy ve küçük boy. Bir de bunların şey var, cam olanı var. Cam kristal küp var. Onu da size göstereyim. Evet, hemen aldım. Şöyle bunu da iğnemi alarak göstereyim. Bakın bu cam olanı küp kristal. Bunlarda da yine boy değişiyor.
Bunlar Matubo'nun küpleri. Bunlar da kristal cam küpler. Bunların da yine bir boyu daha var. Hatta 2-3 boy zannediyorum şu cam olanlar. Bunlarda da 3 boy var diye biliyorum. Evet arkadaşlar, küpü de tanıdık. Şimdi gelelim çok sorulan bir boncuk türüne. Süper Duo ve Twin. Arada şöyle telefonun gölgesi var ama evet, görünüyor şu an. Bakın arkadaşlar, Twin ve Süper Duo her ne kadar birbirine çok benzese de aslında çalışırken aradaki farkı çok rahat anlayabilirsiniz. Hemen şöyle bir örnek, hangisini göstersem. Mesela bu Twin'le yapılmış. Bir de Süper Duo ile yapılmış şöyle model var. Bakın. Aradaki fark, hatta başka bir model varsa şunda da gösterebilirim. Şöyle. Süper Duo daha büyük, biraz daha tombul ve daha düzgün kesimlidir. Ama Twin öyle değil. Twin gördüğünüz gibi Süper Duo'dan daha küçük ve şekilleri Süper Duo'nunki gibi düzgün kesimli değildir. Hangisiyle daha rahat çalışabilirsiniz? Ben Süper Duo'yu tercih ediyorum. Fiyat olarak hangisi daha uygun derseniz de fiyat olarak Twin daha uygundur. Ama Süper Duo ile çalışması, yani bununla çalışması çok daha kolay ve daha yaptığınız iş daha güzel duruyor. Evet. Ha bir de bakın şurada bu modelde kullanılmış yine iki delikli rulla boncuğumuz var. Bu boncuğumuzun adı rulla. Şöyle göstereceğim. İki deliği var. Hafif tombik, uzun bir boncuk türü. Burada da yine bu modelde hem rulla ile çalışılmış Süper Duo ve 11 numara, yani şu pembe olanın boyundan ne dedik? İpe dizili olan, ipe dizili kumla çalışılmış bir model. Evet, şu ana kadar neleri öğrendik? Kum boncukların büyüklüklerini öğrendik. Tilaların büyüklüklerini öğrendik. Küpleri öğrendik. Süper Duo ile Twin'in arasındaki farkı öğrendik. Ve rullayı, bu boncuğumuzu en son olarak rullayı öğrendik. Gelelim bu boncuğumuza. Bu boncuğumuzun adı da Ginkgo arkadaşlar.
Evet, çok boncuk var ama dediğim gibi bu videoda bitmeyecek. Bu aparatlar var, kapamalar var. O var da var yani, bir sürü var. Ama ben size şöyle hemen hızlı hızlı Ginkgo'yu da nasıl, mesela şurada bir Ginkgo ile çalışılmış, Ginkgo boncuk ile çalışılmış bir model var. Başka modelimiz var. Evet, şurada da var. Bakın bu da yine Ginkgo boncukla çalışılmış. Şu aralarda bit kristal, yani 2 numara kristal var. Ginkgo ile çalışılmış bir model. Ne öğrendik? Şimdi Ginkgo'yu da öğrendik. Gelelim. Neye gelelim? Evet, Miyuki Delica. Miyuki Delica arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bunda da şöyle bir yanılgı oluyor. Satın almak istediğiniz zaman gidiyorsunuz dükkana, diyorsunuz ki ben Miyuki istiyorum. Miyuki de hangi Miyuki? Yani Miyuki, evet, bu Miyuki'nin üretmiş olduğu bir boncuk türü. Ama bu boncuğun adı Miyuki değil, Delica'dır arkadaşlar. Çünkü şöyle söyleyeyim size. Mesela bu 0.15'i de Miyuki üretiyor. 11 numarayı da Miyuki yapıyor. 08, 10, 06, bunların hepsini Miyuki kendi fabrikasında üretiyor arkadaşlar. Bu boncuk daha farklı. Bunun kesimi de böyle daha böyle silindirik ve çok düzgün kesimli bir boncuk türü ve çalıştığınız zaman tak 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 oturuyor. Böyle şey gibi kum boncukla göstermiştim ya, hemen şuradan alayım. Kum boncuktaki bakın aralarda boşluk var ama Delica'da arada boşluk yoktur. Çünkü çok düzgün kesimli olduğu için birbirine oturur ve güzel bir rahat çalışılır. Delikleri de geniş olduğundan dolayı ipi birkaç kere geçirebilirsiniz. Hiç sorun yaşamıyoruz. Bunu da ne yaptık? Öğrendik. Artık dükkana gittiğimizde, alışveriş yaptığımızda Miyuki istiyorum değil, Delica istiyorum diyeceksiniz arkadaşlar. Çünkü karşınızdaki size hangi Miyuki diye sorup da çabalamasın. Ona da yazık, size de yazık. Direkt Delica diyeceksiniz. Delikalar nerede? O tarafta, bu tarafta, neyse gidiyorsunuz. Delikalardan alıyorsunuz. Tamam. Ne oldu? Delikayı da artık öğrenmiş olduk. Şöyle hemen 15 dakikaya geliyor. Hemen şunu da anlatayım. Ondan sonra diğer videolarda, diğer çalışmaları da boncuk türlerini de tanıyacağız. Şimdi bu boncuğumuzun adı da Afgan boncuk. Afgan boncuk Miyuki Delica gibi kesimli dursa da asla onun gibi değil. Bu daha farklı bir boncuk türü. Bakın şöyle ipe dizili satılıyor.
İpe dizi şöyle bir dizisi ben en son aldığımda 2 liraydı. Şu anki fiyatını bilmiyorum ama herhalde hala 2 liradır diye düşünüyorum. Bu şekilde bir boncuk türü. Bunu iple misineyle çalışmıyoruz da bu şekilde dizerek çalışıyoruz. Afgan boncuğunu böyle misineye dizip aralara herhangi aparatlar koyup ne yapıyoruz? Kolye yapıyoruz, bileklik yapıyoruz. Bu tür çalışmalar yapıyoruz. Bunun adı da Afgan boncuk. Arkadaşlar ben şimdilik müsaadenizi istiyorum. Daha sonra boncuklarımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Dediğim gibi çok fazla var ve size bunları göstermek istiyorum. İsimlerini öğretmek istiyorum. Takıya başlamak isteyenler mutlaka bu videoyu izlesin. Eminim faydalı olacaktır. Görüşmek üzere diğer videoda. Hoşça kalın arkadaşlar.